Merhaba çiçek seven arkadaşlar. Şöyle bir görüntü alalım çiçeklerden. Bugün sizlerle ahtapot çiçeği, dev telgraf çiçeği ya da bir diğer adıyla aynalı telgraf çiçeğini paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi yaprakları iri iri, kocaman ve parlak arkadaşlar. Bu yüzden herhalde e, dev telgraf çiçeği ya da e, aynalı telgraf çiçeği de denmiş olabilir. Ahtapot çiçeği denmesinin bir sebebi de herhalde çok dallanıp budaklanması. Bu çiçek iki buçuk aydır bende arkadaşlar. E, bir arkadaşım bana köklendirip vermişti. E, aldım. İşte ektim görüldüğü üzere tabii ki. E, gayet güzel gelişti. Bu dallar falan birden oluşmaya başladı arkadaşlar. Boyu hemen iki katı oldu. Gördüğünüz gibi şu an dört beş tane dalı var. Yaprak da veriyor. Gelişimi iyi yani gayet. Ben şu an salonun güneş gören tarafına koydum arkadaşlar. Toprağım torf, bahçe toprağı karışık. Humuslu bir toprak diyelim. Ondan sonra sulamasını da haftada iki defa veya bilemediniz üç defa yapıyorum. Toprağını çok kurutmuyorum. Ama aşırı derecede vıcık vıcık da sulamıyorum. Şu an güneş gören bir yerde arkadaşlar. Güneş görüyor ama normalde telgraf çiçekleri gölge yerlerde aslında bakılır. Çok güneşte bakılmaz telgraf çiçekleri. Gayet güzel bir çiçek. Salonda bakıyor genelde bakanlar. Dallanıp budaklandığı için ve göze geldiği için tercih edilen bir çiçek. Kışın e, mor tomurcuklar açıyor arkadaşlar. Sonbaharla kış arası veya kıştan sonra mor tomurcuklar açıyor ve daha sonra o tomurcuklar beyaz çiçeklere dönüşüyor. E, o şekilde çiçekleniyor. Ben de henüz hiç olmadı ama. Böyle güzel bir e, çiçek arkadaşlar. E, ben salonda bakmaya devam edeceğim. Çünkü salona yakışıyor. Dışarıda nasıl olur bilmiyorum. Dalları da çok kalın. E, hatta geliştikçe bambu kalınlığında da oluyormuş arkadaşlar. E, ve çelikle dalından kopartılıp çok rahat e, çoğalıyor arkadaşlar.